Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine teknolojik bir ürünle karşınızdayım. Bugün size bir led lamba göstereceğim ve bunu evin içerisine uygulayacağız. Haydi gelin hep beraber şöyle hızlıca bir bakalım. Bu görmüş olduğumuz led lamba arkadaşlar hareket sensörlü ve aynı zamanda ışık duyarlılığı olan bir lamba. Altılı bir kutusu var. Ben bunu Amazon'dan sipariş ettim. Amazon Türkiye'den. Fakat yurt dışından geldi ürün. Şöyle hızlıca bir tanesini açarak size göstermek istiyorum. Evet, ürün bu şekilde arkadaşlar. Basit bir ürün. Ee, bu kısmı mıknatıslı. Aynı zamanda ürünün bu şekilde çift taraflı yapışkan bandı da var. Ürünün ön tarafında bir hareket ve ışık sensörü var. Eğer ışık düşük seviyede ise ve önünden bir e, insan ya da bir cisim geçiyorsa bu hareketi algılayarak led lambayı yakıyor sistem. Bu şekilde kapağını da açtığımızda bu şekilde üç adet ince kalem pille çalıştığını görebilirsiniz. Şimdi ben bu lambayı niçin aldım? Kısaca ondan da bahsedeyim. Biliyorsunuz e, burası deprem bölgesi. Daha önceki videolarıma da konu olmuştu bu durum. Gece vakti deprem olduğunda modern binalarda elektrikler ve doğalgaz otomatikman kesiliyor. Dolayısıyla gece vakti sağa sola çarpmamak ve koridoru görebilmek, evin çıkışına hızlı bir şekilde ulaşabilmek için bu harekete duyarlı led lambalar son derece iş görecektir. Çünkü sonuçta pilli. Bunların şarjlıları da var. Ben gardırobumda kullanıyorum ama onu da ikide bir şarj etmek problem. Sonuçta bunda pil bittiği zaman pili değiştiriyorsunuz, devam ediyorsunuz. Çıkarıp şarja takma derdiniz olmayacak. Çünkü zaten çok sayıda olduğu için hangi birini şarja takacaksınız? Bu nedenle bu şekilde pilli olanını ben tercih ediyorum. üç metre algılama mesafesi var bu hareket sensörünün. yüz yirmi derecelik bir sensör açısı var. Eksi yirmi artı kırk derecelerde çalışabiliyor. altı adet led çip ile aydınlanıyor cihaz. elli bin saat led ömrü olduğunu yazmışlar. Öte yandan bir kutuda altı adet bu şekilde mini lamba çıkıyor. Burada da nasıl kullanılacağı çeşitli detayları belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi birinin kurulumunu yaparak başlayalım ve sonucu sizinle paylaşalım. Evet, lambamız bu şekilde anında yandı. Gün ışığı rengi olması, yani tabiri caizse sarı rengi sahip olması da gayet iyi. Şu şekilde daha da net gösterebiliyor muyum? Evet. Şimdi cihazımızın kapağını da kapatalım.
Evet. Kapağımızı da kapattığımıza göre şimdi diğerlerini de takmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar hepsine pillerini taktım. Bakın gördüğünüz gibi hepsi yanıyor. Ee, şimdi üç üç ayırdım. Üçünü kendi evime takacağım. Üçünü de e, annemin evine takacağım. E, çünkü gece vakti onun da güvende kalmasını istiyorum. Hem gece lambası olarak da kullanılabilir. Hem de su içmeye kalktığında en azından e, koridor aydınlanacaktır otomatik olarak. E, evinizde yaşlı ya da çocuk varsa ya da en azından kendiniz için bir güvenlik unsuru olarak da bu lambaları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sonuç bu şekilde arkadaşlar. Şimdi evin koridorunda yürüdüğüm anda algılıyor ve ışık açılıyor. Bakın bir tane de burada var. Ve bir tane de banyonun girişine taktım. Gece su içmeye ya da lavaboya gitmeniz gerektiğinde yürüdüğünüz esnada sizi okuyor ve açılıyorlar. Gayet de hassaslar. Bu noktada gayet başarılı buldum ürünleri. Türkiye'de epey pahalı bunlar. Amazon nokta com nokta tr'de zaten vergisini de ödeyerek yurt dışından almak mümkün oluyor. Adresinize kadar getirip teslim ediyorlar. Ee, herhangi bir şekilde yurt dışı alışverişi e, gibi olmuyor yani. Sadece birkaç gün fazla kargo süresi bekliyorsunuz. Ee, ben siparişimden sonraki üçüncü gün teslim almıştım bu ürünleri. Kısacası bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, güvenlik nedeniyle alın, bulunsun evinizde. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın arkadaşlar.